Aşılar arasında bir ay beklemek gerekli mi? Hangi aşılar arasında süre olmalı?
Merhabalar. Bugün aşı takvimi ile ilgili çok sık karşılaştığımız ama maalesef yanlış bilinen bir konuya açıklık getireceğiz. Bu bilgi toplumda ve ne yazık ki bazı sağlık profesyonelleri arasında bile kafa karışıklığına yol açabiliyor. Hazırsanız doğru bilinen bu yanlışı düzeltelim. Eminim pek çoğunuz duymuştur. Aynı gün yapılamayan aşılar arasında en az bir ay süre olmalı. Bu cümle kulaktan kulağa yayılan ve ne yazık ki aşı takvimini aksatan bir kural haline geldi. Peki bu bilgi nereden geliyor? Gelin işin aslını öğrenelim. Bu kural aslında sadece kızamık kızamıkçık, kabakulak ve su çiçeği aşıları için geçerlidir. Bu aşılar canlı aşılar kategorisindedir ve aynı anda uygulanmadıkları takdirde aralarında en az bir ay süre olması gerekir. Bunun sebebi canlı aşıların vücutta bağışıklık tepkisi oluşturma mekanizması ile ilgilidir. İki canlı aşı aynı anda verilmezse birinin bağışıklık yanıtı diğerinin etkisini azaltabilir. İşte o meşhur bir ay kuralı tam olarak buradan kaynaklanıyor. Şimdi gelelim asıl konuya. Bu kural maalesef tüm aşılar için genelleştirilmiş durumda. Bu büyük bir yanlış anlama. Kızamık kızamıkçık, kabakulak ve su çiçeği aşıları gibi aynı yoldan uygulanan iki canlı aşı dışındaki diğer hiçbir aşı için aynı gün yapılamadıklarında aralarında belli bir süre koymaya gerek yoktur. Örneğin bebeğinizin rotavirüs aşısıyla karma aşısı aynı gün yapılamadıysa ertesi gün veya hafta içerisinde gönül rahatlığıyla yapılabilir. Ya da grip aşısıyla zatürre aşısı arasında bir bekleme süresi yoktur. BCG ve oral polio gibi farklı yolla uygulanan canlı aşılar arasında da süre bırakılması gerekmez. Unutmayın, bu kafa karışıklığı sadece aynı yoldan uygulanan canlı aşılarla ilgilidir ve ülkemizdeki takvimde bu iki aşı da bir yaşta uygulanmaktadır. Diğer tüm aşılar için eğer aynı gün yapılamadıysa en kısa sürede aşı takvimine devam etmek en doğrusudur. Gereksiz yere beklemek çocuğunuzun aşı takvimini aksatır ve onu hastalıklara karşı savunmasız bırakır. Lütfen bu bilgiyi çevrenizdeki diğer ebeveynlerle ve aşı takvimi hakkında şüpheleri olan herkesle paylaşın. Bilgi paylaştıkça çoğalır ve doğru bilgi hayat kurtarabilir. İyi günler dilerim.